Burada rant meselesinde biraz önce bahsettiğim iki Dürzi grup Şam'la mutabakat sağladı. Peki bu kadar niye direniliyor? Şimdi bin dokuz yüz kırk yedilere gelmemin sebebi Lübnan'da bir Maruni devleti Golan'a işgal edildikten sonra İsrail Dürzileri yerleştirdi, nüfusu arttırdı, çalışma olanaklarını, imkanlarını arttırdı. Filistinli bir işçi on lira alıyorsa Golan'da İsrail'in yerleştirdiği bir Dürzi İsrail'e serbestçe çalışma iznine sahip olup otuz lira kırk lira para alıyor. Özendirdi. E geldik bu tarafa. Bakın birinci bölge Kuneytra, tampon bölgesi İsrail'in. İkinci bölge Dera, Süveyde. Şimdi biz Kuneytra ve Süveyde'yi konuşuyoruz. Önümüzdeki günlerde, yarın bir gün göreceksiniz İsrail Dera'daki silahlı grupların kendi güvenliği için tehlike e, arz ettiğini söyleyip, iddia edip Dera'ya da saldırmaya kalkacak. Yani Süveyde'yi iki hafta sonra sakinleştiği zaman unutacağız. Ama bir ay sonra göreceksiniz Dera tarafında da bir askeri hareketlilik olacak. Bunları anlatmamın sebebi şu. İsrail'in planı Dürzi Dağı'na kadar olan bölgeyi, şu elimle gösterdiğim bütün bölgeyi Şam'ın güneyine Şam yayı olarak alıp üç tane tampon bölgeyi özerk diyebilirsiniz, federal diyebilirsiniz ama e, silahsız bir bölge olmasını istiyor kendi ifadeleriyle. Ama tuhaf olan bir tek Dürzilerde silah olacak.
Peki.
Bakın buradaki mesele devlet kurma meselesi mi derseniz ben size şunu söyleyeyim. İsrail burada nüfus sayımı yaptı.
Tamam.
Tek tek evlere girdi. Ad soyad. Burada nüfus sayımının yapılması demek bu gördüğünüz bölgelerde bir referandum, bir seçimin İsrail'e yapılmasını planlıyor sonbaharda.
Konuşalım, onları da detaylandıralım. Şimdi Ahmet Şara'nın söylediklerine de bakacağız. Bir de